Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün iftar için çok lezzetli bir tarifim var. Köfteli patlıcan sarma. Bu tarifi şiddetle tavsiye ediyorum. Lezzeti harika. Buyurun tarife geçelim. Köftesi için üç yüz elli gram kıyma, bir adet soğan, bir diş sarımsak, iki yemek kaşığı galeta unu, bir tatlı kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı karabiber, bir tane yumurta, bir tutam maydanoz ve tuzumuz var. Üzeri için üç adet patlıcan, iki sivri biber, iki domates, sosu için bir bardak su, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz var. Sarımsağımızı rendeleyelim. Şimdi soğanımızı rendeleyelim. Rendelenmiş soğanı yoğurma kabımıza alalım. Daha sonra diğer malzemelerimizi ekleyelim. iki yemek kaşığı galeta ununu ekledim. Daha sonra yumurtasını, baharatlarını, maydanozunu ekleyip güzelce yoğuralım. Kıymayı yaklaşık beş dakika boyunca iyice yoğuralım. Yoğurmak çok önemli. Köftenin dağılmaması için iyice yoğurmamız gerekiyor. Evet, köfte kıvamını aldı. Artık birbirini tutuyor. Şimdi şekil vermeye geçiyorum. Ceviz büyüklüğünde kıymalar alıp elimle önce sıkıyorum. Daha sonra şekil veriyorum. Toplam on altı adet köftem çıktı.
Evet, tüm köfteye şeklini verdim. Patlıcanlar kızarırken köfte dolapta dinlenecek. Patlıcanların ardından köfteleri de kızartmaya başlayacağım. Patlıcanların kabuğunu aralıklı şekilde soyuyorum. Yarım santim kalınlığında dilimliyorum. Çok ince dilimlerseniz kızartırken iyice kurur. Aşırı kalın da olmasın. Yarım santim idealdir. Benim patlıcanlarımın boyu biraz kısa. Daha uzun patlıcan olursa daha güzel sarılır, daha iyi olur. Ama evde bunlar vardı. Ben bugün bunları kullandım. Kemer patlıcanla yapabilirsiniz. Patlıcanları kızgın yağda arkalı önlü kızartalım. Çok fazla kızartmayalım çünkü fırında bir daha kızaracak. Dolaptan çıkardığım köfteleri kızartmaya başladım. Az yağda kızartıyorum. Köfteleri atınca hemen çeviriyorum çünkü tek alt taraftan kızarınca üstü çatlamaya başlıyor. Altının üstünün hemen mühürlenmesi gerekiyor.
Yeşil biberleri de aralarına yerleştiriyorum. Üzerinin sosunu hazırlayalım. Bir bardak suda bir yemek kaşığı domates salçasını karıştırıyorum. Üzerine tuz ekledim. Patlıcanlara hiç tuz eklememiştim. Şimdi pul biberini atıp güzelce karıştırıyorum.
Sosun tamamını üzerine gezdirelim. Artık fırına gitmeye hazır. iki yüz derece fırında yaklaşık bir saat pişecek. Her fırın ayarı farklıdır. Kontrol etmek lazım. Suyu iyice özleşene kadar pişirelim. Evet, yemeğimiz pişti. Artık fırından alıyorum. Üzerine biraz maydanoz serpip daha şık bir görüntü elde ediyorum. Evet, bir videomun daha sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.